Başlattiii! Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Araba geliyor Ben binerim büt büt büt. Hadi gidelim düt düt düt. Düt düt düt. araba <laughs> Birinci araba düt düt düt, dü. ikinci araba düt düt düt, ikinci araba düt düt... Dü. araba dü, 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 dü. araba dü, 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 dü. Birinci araba düt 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 İkinci araba dü, dü, dü. cüf cüf Ben binerim cüf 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 Hadi gidelim cüf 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 Sarı tiren cüf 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 Turuncu tiren cüf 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 Mavi tiren cüf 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 Birinci tiren cüf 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 İkinci tiren cüf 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 Üçüncü tiren cüf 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 Tiren cüf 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 Ben binerim cüf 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 Hadi gidelim cuf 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 Siren gelir cuf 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 Ben binerim cuf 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 Hadi gidelim cuf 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 cuf, cuf. Yeşil siren cuf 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 Pembe siren cuf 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 Kırmızı siren cuf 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 Dördüncü tiren cuf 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 Beşinci tiren cuf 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 Altıncı tiren cuf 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 tiren gelir cuf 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 ben binerim cuf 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 hadi giderim cuf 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 cuf, cuf, cuf. düt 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 kırmızı araba düt birinci araba düt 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 ikinci araba düt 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 ikinci araba Düt düt, düt düt... araba dıt dıt, araba dıt Kırmızı araba dıt dıt, dıt Birinci araba dıt dıt, araba dıt dıt dıt, araba dıt dıt, dıt Araba dıt dıt, Ben binerim dıt dıt dıt, Hadi gidelim dıt dıt dıt, Geri çuf çuf çuf, ben binerim çuf çuf çuf. Hadi gidelim çuf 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 çuf. Sarı tiren çuf çuf çuf, turuncu tiren çuf çuf çuf, mavi tiren çuf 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 çuf. Birinci tiren çuf çuf çuf, ikinci tiren çuf çuf çuf, üçüncü tiren çuf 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 çuf. Tiren geri çuf çuf çuf, ben binerim çuf çuf çuf. Hadi gidelim çuf çuf çuf. gelir <Sanlı> Ben binerim cuf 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 Hadi gidelim cuf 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 Yeşil tren cuf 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 Pembe tren cuf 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 Kırmızı tren cuf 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 Dördüncü tren cuf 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 Beşinci tren cuf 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 Altıncı tren cuf Tren gelir cuf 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 Ben binerim cuf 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 Hadi gidelim cuf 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 you you